Buyurun, mikrofon gitti mi oraya? En öne getirelim mikrofonu. Çünkü bir gelenek oldu. Sizinle bitirince programı başımıza bir şey gelmiyor. Bitirelim bakalım. Ya da geldi mi bilmiyorum. Bugün Muharrem Bey'in bölümü yayınlandı ama nasıl tepkiler geldi hiçbir fikrim yok. Buradaki kavga videosunu paylaşan canım arkadaşım, Allah senin iyiliğini versin. Çünkü TT'deyiz. Burada kavga çıktı bilmem ne ve gazeteciler şu anda mesaj atıyorlar bana. Haberi yanlış yazmayalım. Bir de bu bir tehditvari bir mesajdır. Hani Oğuzhan Bey neler oldu bize anlatın ki yanlış bir şey yazmayalım diye. Yazmayın efendim, ben de bir şey dedim <laughs> şimdilik. Bahar Feyzan var burada. Aramızda bir sürü gazeteci var. Siz tweet atın efendim, bir şey olmadı. Oğuzhan teaser'da verir deyin. Millet de sussun. Yanlış yanlış başlıklar koymuşlar çünkü. Evet.
Ercan Küçük, ben gazeteciyim.
Memnun oldum.
Az önce turuncu devrimlerden bahsettiniz. Arap Baharı hareketlerinden bahsettiniz. Şimdi bu konuyla ilgili çalışma yapmışsınız. Turuncu devrimlerde ve Arap Baharı hareketlerinde sokaklarda gördüğümüz ya da o hareketleri destekleyen, fonlayan kuruluşlar hep aynı kuruluşlar. Amerikan şirketleri, Amerikan kurumları, Avrupa'da bazı kurumlar, kuruluşlar. Bu kuruluşları baktığımızda en son Kazakistan'daki ayaklanmada da gördük. Türkiye'de de bu kuruluşların fonladığı, desteklediği iddia edilen bazı medya kuruluşları var. Bazı STK'lar oldu. Bunlar zaman zaman medyada da yer aldı. Bazı gazetecileri de fonladıkları iddia edildi. Siz bu kuruluşlarla ilgili, bu fonlamayla ilgili, fonlayan kuruluşlarla ilgili bir tavrınız var mıdır, olacak mı? Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Arkadaşlar, madem turuncu devrimler konusu açıldı, çok kısa bahsedeyim müsaadeniz olursa. O kitabın baskısı kalmadığı için ve yeni bir baskı hazırlıyordum aslında ama Cumhurbaşkanlığı meselesi olunca o baskı biraz ertelendi. Bu kitabı hazırlarken o kadar ilginç şeylere rastladım ki dünyadaki birçok gençlik kuruluşunun sembollerinin ve manalarının aynı olduğunu gördüm.
Tek yumruk.
Şimdi tek yumruk yetmiyor. İsimleri de aynı. Örneğin Gürcistan'daki Kmara, Gürcistan'daki turuncu devrimleri gerçekleştiren, Ukrayna'daki Pora, Sırbistan'daki neydi?
Otpor olabilir mi?
Otpor, bravo, Otpor. Ve Mısır'daki ismini söylemeyeceğim. Mısır'daki o dört parmakla yapılan bir halk devrimi olduğunu zannettikleri bir şey vardı. Oradaki gençlik hareketinin adı niye aynı? Sembolü niye aynı? Neden oradaki gençlerin tamamı Sırbistan'da eğitime götürüldü? Şimdi Mısır'dakinin anlamını söylediğimde, pardon, Mısır'dakinin ismini söylediğimde diğerlerinin anlamını anlayacaksınız. Mısır devrimini esas organize eden gençlik örgütünün adı El Kifaye. Ne demek El Kifaye? Yeter demek. Kmara ne demek? O da aşağı yukarı öyle bir şey demek Gürcüce. Pora ne demek? Yeter, zamanı geldi demek. Otpor ne demek? O da aynı şey demek. Siz bunların tesadüf olduğunu mu zannediyorsunuz? Hiçbir şey tesadüf değil. Bunların hepsi tek merkezden yönetiliyor. Ben Soros'un ikinci el demokrasisi diye boşuna dememiştim Turuncu Devrimler kitabının alt başlığı olarak. O sebeple de bu devrimleri, devrim demeyelim de devrime şeydir bu, hakarettir. Bu turuncu devrimleri zaman zaman görüyoruz. Arap coğrafyasında da gördük. Bizimkileri çok fena kandırdılar, söyleyeyim. O zaman Suriye meselesi gündeme geldiğinde de uyardım. Suriye'nin toprak bütünlüğü bozulursa bu Türkiye'nin aleyhine olur dedik. Maalesef bizimkilere dinletemedik. Onlar 2 hafta içinde Emevi Camii'nde cuma namazı kılma hayali görüyorlardı. Ama öyle olmadığını gördüler. Ve maalesef ki Suriye'de bir PKK İslam kurulma aşamasına getirdiler işi. İnşallah başka bir platformda bunları detaylı detaylı anlatma imkanı bulurum ama ben o tür yapılara ve o tür yapıların uzantılarına da karşıyım.
Çok teşekkür ediyorum efendim.